Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hani yeni gelen ev var ya, ondaki kameralardan gördüğümüz ama giremediğimiz şeyi ben buldum. Her şeye tıklaya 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 tıklaya. Bakın. Bakın. Buradayım ya. Bak şuradaki şuradaki şeye tıklaya tıklayınca böyle burası açılıyor ve giriyorsunuz. Karanlıkmış. Ben böyle geliyorsunuz ve bura. Bom. Burada hapis var. Burada em, em, paralarımız var. Görebil Burada paralarımız var. Burada silah var. Tabii. Burada bir hırsız logosu var. Burada şey hacker yeri var. Hacker yeri. Burada hacker işleri var. Burada bomba var. Var. Ve son olarak da burası var. Burada buranı bilmiyorum. İçine girebiliyoruz böyle. Böyle içine girebiliyoruz. Göremediniz ben çünkü bu kameraya bakıyorum. <laughs> Böyle tek elle oynuyorum. Tek elle oynamak hiç zor değil. Ben yıllardır oynadığım için sonra da böyle çıkıp yeniden ona tıklayıp kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar bak, buna tıklayacaksınız. Unutanlar için buna tıklayacaksınız. Bu. Tıkladım. Hop. Burası kalktı. Oraya yeniden tıkladım. İndi. Evet, bu tarz videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Hani dışarıya çıkarsın, forklift kullanırsın ya, o bu ev. Evi bilmeyenler için belki biliyorlardır, bilmiyorlardır. Bu ev. Bu. Ben bu ben bu profilimde şeyimi bulamadım. Gözlüğümü bulamadım. O yüzden Brookhaven'da yaptım. Like atıp abone olmayı unutmayın.